Muito organizada e ao mesmo tempo muito difícil.
Öncelikle bugün çok zor bir takıma, çok iyi bir takıma ve kazanılması gerçekten kolay olmayacak bir takıma karşı bir galibiyet aldık. Çok iyi defans yapan, hatta bunun sonucunda da ligde en az gol yiyen takıma karşı mücadele ettik.
E uma equipa também extremamente rápida no ataque, com jogadores muito rápidos, muito perigosos na frente.
Ve bununla birlikte de ileride çok hızlı oyunculara sahip olan, devamlı hızlı oyuncularla atağa çıkan ve bunlarla tehlike yaratan bir takımdı. Tabii ki çok kısa süre içerisinde maçlar oynuyoruz. En son maçımızı 3 gün önce oynadık.
Preparámos-nos bem para este jogo.
Bu maç için de iyi hazırlandık.
Conseguimos anular a velocidade dos jogadores da frente do Manisa.
Manisaspor'un ileri uçtaki oyuncularını durdurduk.
A equipa teve sempre uma forte reação à perda de bola. Quando perdia a bola, teve uma reação fortíssima.
Takımımıza özellikle top kaybettiğimiz anlarda topu tekrar kazanmak için çok iyi bir reaksiyon gösterdi ve bu topları kazandık. Ve bizim için zor olacağını düşündüğüm, özellikle fiziki anlamda çok koşacağımızı bildiğim bir maçtı.
Jogamos praticamente com 4 médios e com 2 avançados.
O nedenle tam olarak dörtlü bir orta saha, 4 tane orta saha oyuncusuyla ve ileride 2 tane forvet oyuncusuyla bugün mücadele ettik.
Controlámos assim melhor o jogo.
Bu şekilde maçı biraz daha iyi kontrol edebildik ve sonuçta kazandık. Ancak ben bu galibiyetin bizim adımıza haklı bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok zorlu bir rakibe karşı güzel bir galibiyet aldık.
Öncelikle puan alamadığımız için üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Ancak Beşiktaş takımına mağlup olarak yenilmezlik serimizin bozulmasına çok fazla üzülmüyorum. Beşiktaş ülkemizin kaliteli takımlarından çok etkili oyuncuları olan bir takım. Oyuna istediğimiz gibi başladık, iştahlıydık. Oyunun iki yönünü oynamaya çalışan ama daha çok savunma karakterli bir takımız. Oyunun 30. dakikasına kadar rakibimize pozisyon vermedik. Ancak Beşiktaş takımı girdiği pozisyonları değerlendiren bir takım ve frikikten bir gol yedik. Bizim için kırılma anı son dakikalarda, devrenin son dakikasında yediğimiz goldü ve devre arası 2-0 geride girdik. Oyuncularıma skoru unutmalarını, kendi oyunumuzu oynamayı, topa sahip olmayı, kaybettiğimizde direnç göstermeyi konuştuk devre arası. Tam bunu gerçekleştirmeye başladığımızda kalemizde yine 3. golü gördük bir yan topla. Daha sonra bir gol bulup oyunu oturttuk. 4-1 kaybettik maçı. Bundan dolayı üzgünüm ancak bizim 8 hedefimiz var, playoff hedefimiz var. Şimdi bu maç bitti. Bu başarıları tekrar edecek bir takımım var. Onlara şimdi her zamankinden çok daha fazla güveniyorum. 4 gün sonra Sivas takımıyla bir maç oynayacağız. Şimdi dinlenip bu yarayı sarıp Sivas'ta kazanacak tutumu sergileyip istediğimiz Galibiyeti almak istiyoruz. Umarım da bunu gerçekleştireceğiz.
Bugün kazanmak için sahaya çıkmıştık. Hafta boyunca iyi hazırlandık, iyi çalıştık. Ama bunun karşılığını maç içinde alamadığımızı düşünüyorum. Gerekli mücadeleyi, gerekli oyun disiplinini sağlayamadık. Hocamızın direktiflerini tam olarak yerine getiremediğimizi düşünüyoruz. Beşiktaş da bugün bizden daha fazla istedi diyebilirim maçı kazanmayı. Daha iyi mücadele ettiler. Hak ettikleri bir galibiyet aldıklarını düşünüyorum. Önümüzde pazartesi gün Sivas maçı var. Ona çok iyi bir şekilde hazırlanıp, tekrardan iyi bir şekilde motive olup, o maçtan alnımızın akıyla dönüp gerekli mücadeleyi sergileyeceğimizi düşünüyorum.
And think about Sunday, Monday.
Ya tabii sonuç her anlamda bizim için bir hayal kırıklığı oldu diyebilirim. Çünkü bu maç için gerçekten çok iyi hazırlanmıştık. Yediğimiz gollere baktığımızda kontra ataktan gol yedik ve aynı zamanda bir organize bir ataktan gol yedik ama bence bu golleri yiyemeyebilirdik de. Çünkü sanki bireysel hata var gibiydi. Yani o yüzden bu golleri yiyemeyebilirdik. Ama yapacak bir şey yok artık. Bu maçı kaybettik. Artık sonuçta 9 maçlık bir serimiz vardı. Kaybetmiyorduk. Bu da burada son buldu. Yeni bir seri yakalayabiliriz. Bu gücümüz var. Önümüzdeki maça bu amaçla gireceğiz. İnşallah tekrar iyi bir seri yakalayabiliriz.